Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 14 Ekim Perşembe İzmir Şirinyer yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün kalabalık bir yarış programı var. Hem İzmir'de hem Ankara'da. Kalabalık derken yarış adeti yani çok. İzmir'de 9 koşu, Ankara'da 10 koşulu bir programımız var. Yani ikisi de çifter altılı, bayağı bir 4 altılı bir program. Güzel programlar var. Yine açık yarışlarında olduğu programlar var. Tabii bu arada akşamleyin de bir gece yarışında Keeneland Amerika yarışımız var. Bunu da sizlere gün içerisinde akşama doğru yetiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Bunu da haberini vereyim. Bugün İzmir yarışından itibaren başlayalım. Çünkü programımız uzun. Fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyerek hemen birinci koşudan itibaren programlarımıza başlayabiliriz. Arkadaşlar başlamadan önce like'larınızı bekliyorum. Bütün <laughs> YouTuber'lar hepsi söylüyor like, ben bu zamana kadar inanın 3 kere veya 5 kere söylemişimdir. Hatta o kadar bile değildir. Ama ben sizden bakayım ya, şu like esirgemeyin ya. Bir like'larınızı bir göreyim arkadaşlar. Like'larınız ne kadar çoksa bir bakayım. Gerçekten beni seven var mı yok mu onu anlayayım ya. Bakıyorum 1000 izlenmede 80 tane 90 tane like, yani %5 %7 oranında like'lar var. Ben anlamadım yani, bir like esirgemeyin ya. Neyse, gelelim konumuza arkadaşlar. İnşallah bugün güzel bir ikramiye yakalatırız size. Birinci koşumuz saat 17.15'te şartlı 4, 3 ve yukarı İngilizlerin 1800 metrelik çim yarışıyla. Tabii like derken bir de abone olmayan arkadaşlarımız da olursa yani hiç fena olmaz. Çünkü nerede baksanız %60, %65 civarında abone olmayan izleyiciler var. İzlesinler. Hiç sıkıntım yok ama dediğim gibi yani bir kanala abone olmak zor bir şey değil. Birinci koşuda <clears throat> benim sıralamam 4 nolu Burakşah son yarışındaki güzel ikinciliğini bugün buraya taşırsa bu yarışın bana göre tartışmasız en şanslı ismi olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Benim de ilk şans verdiğim isim olacak Burakşah Barış Kurdu ile. 3 nolu Yahya'nın bir Buenos Aires temsilcisi Gökhan Gökçe start alan safkanın da son ikinciliği gayet tatminkar ve bir de 2 nolu Speed Force bir Değirmendereli temsilcisi de Mertcan Çelik de yine güzel performans ve durumuyla da şans verdiğim diğer isim olur. 4-3-2 benim bu koşudaki sıralama olacak ama eğer illa da bir safkana da yeriniz imkanınız varsa en azından şu kurtellere ait bu 5 nolu Emperor Seyon'u da geçen yarışta pek inandırıcı gelmedi bana. Bugün kuponlara dahil edebilirsiniz. Çünkü kalite bir safkan olduğunu da unutmayalım arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldik. <clears throat> Maiden 3 yaşta Arapların 1200 metrelik çim koşusu. Evet, 12 safkan arasında koşacak bir yarışta önce 3 nolu Miss Diva bir Baba Mevlüt temsilcisi Sinan Özen'le start alan safkanın yine bu aralar performansı oldukça iyi. Sadece bir tek eksiği var, o da birincilik. Bence bugün birinciliğin en güçlü adayı olarak kuponlara dahil edeceğiz. Bu Baba Mevlüt'ün güzel temsilcisi olan 3 nolu Miss Diva'yı. Tabi rakipleri var. 9 nolu Hisar Güzeli bir Hisar Bey temsilcisi, süratli bir yapıya sahip. Barış Kurdu'yla start alan bu safkan.
Görmüş olduğu yarışlarda her geçen gün formu yapıyor ama bu safkan bir 6 yapıyor, bir 3 yapıyor, bir 6, 2. Bugün inşallah 6 yapmaz herhalde. Ama safkanın son ikinciliği gayet tatminkar. Kesinlikle kuponlarda dahil olmalı ve bir de 8 10 DHM. Bu Joker temsilcisi de, bu Jokerler de zaten biraz süratli yapıya sahip. Bu safkan da Muharrem Ok'la start alıyor. İlk yarışında bir ikinci, arkasından bir altıncı elde etti ama hemen safkanı bir 42 günlük bir araya verdiler. Ve güzel bir dinlenme fırsatı da buldu. Güzel de hazırlık devresi geçirince bence bu kuponlara dahil edebiliriz. 3-9-8 ikinci koşudaki sıralamam olacak arkadaşlar. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde kısa vade 7-3 yaşlı İngilizlerin 1300 metre çim koşusunda 8 safkan arasında koşacak bu yarışta tabii ki bu grubun bana göre en iyi ismi gözüken 2 nolu Madalya Oranı. Anatolia'nın güzel temsilcisi Burak Averbak'la start alan safkan. Bu son dördüncülüğünden önceki üçüncülüğü İzmir'de yaptı. En azından bu pistte de bir yarış koştu. Bugün Burak Averbak'la start alacak olan bu Anatoli temsilcisi tabii Anatoli bu Report orijinde çok güzel, yani bir anneden de bir Can Kasuay temsilcisi. Yani iyi bir kanatlarına sahip. Ben bugün bu safkanın daha iyi koşmasını bekliyorum. Hazırlık devresi de iyi geçti bu safkanın. Tabii rakipleri yine var. Eğer bu safkanın küçük ve risk sevenler tek atamıyorsa, yani tek atamayan arkadaşlara rakip önereceğim isimler de önce 3 nolu King Jackson olacak. Bu Luxor temsilcisi Barış Kurdu'yla safkan'da bu aralar iyi durumda. Barış Kurdu sanki bu safkanı tercih etmiş gibi, çünkü daha evvel 2 nolu Madalyono Barış Kurdu biniyordu. Ben o yüzden King Jackson'ın kalite bir isim ama bahtsız bir isim. Çünkü bir türlü kazanamıyor, istediği yarışları yapamıyor. Bugün kuponlara dahil edeceğiz. Bir de bir nolu Kafkas Bey'i biraz uzayan mesafelerde etkili bir gibi gözükse bu safkan bugün Mertcan Çelik'te bence farklı iyi bir yarış koşabilir. Son ikinciliği gayet tatminkar olan bir isim. Ama 2 önce 3-1'de daha sonra şanslı gördüğüm isimler olacak. Günün dördüncü koşusu handikap 15 aprantilere mahsus 4 ve yukarı Arapların 1800 metrelik çim koşusuna geldiğimizde tabi burası hem ikinci altılı ganyan ayağımızın da açılış ayağı. Yine 12 safkan arasında koşacak olan bu ikinci altılı ganyanın ilk ayağında ben önceliği 2 nolu Yiğit oğluma vereceğim. Bu Kaysberg temsilcisine Mürsel Kayış'la. Bu safkanın çimde birinciliği yok ama çimde birinci olmaması yani hiç olmayacak anlamına gelmesin. En azından çimde ikincilik, üçüncülüğü var bu safkanın. Ve bugün bu Kaysberg temsilcisi Mürsel Kayış'la ben kesinlikle ilk şanslı isim olarak kuponlara yazın. Hatta ben bugün biraz riske girip bu safkanı tek bile atabilirim. Yani o pozisyonda gözüküyor bu safkan. Ama tabii ki rakipleri var. 3 nolu As Hünkar. Bu Gürgökçe temsilcisi Oktay Kızıltaş'la start alıyor.
Bu son beşinciliği gayet tatminkardı. Bayağı kalabalık bir grupta. Beşinciliği bence çok değerliydi. Bugün bu mesafede de çok etkili yarışları var. Daha sonra bir nolu Adamım. Evet, Adamım biraz ağır kilolu koşsa da bu Berksoy temsilcisi Kaan Can Gökçe ile yine güzel formuyla, güzel hazırlıklara şanslı. Bir de 11 nolu Landing'e dikkat. Bu Odinan temsilcisinden Mertcan Akın ile bomboş kilosuyla Safkan bu aralar çok iyi kıpırdamalar içerisinde. O yüzden bence kuponlara dahil edebiliriz. Ama 2 önce 3, 1, 11'de daha sonra şanslı gördüğüm isimler olacak. Günün 5. koşusu Maiden 3 yaşlı Arapların 1200 metrelik çim koşusunda yine 12 safkan arasında koşacak olan bu 5. koşumuzda ben önceliği 2 nolu Gül Allah'a vereceğim. Bu turbo temsilcisi Arif Okan Pazar'la start alıyor ve koşmuş olduğu tek son yarışındaki güzel çim ikinciliği bence çok tatminkardı. Safkan bayağı iyi görüntüye sahip. Bugün büyük ihtimalle de meydana veda etmesi gereken bir isim olarak, ilk şanslı isim olarak çıkıyor. Benim bugün yine bir alternatif banko adayım olacak 2 nolu Gül Alar. Tabii rakip ararsanız da rakipleri tabii ki kimler olabilir? Bir nolu Gurur Veren. Bu Gelibolu temsilcisi Hüseyin Şimşek de güzel hazırlıklarıyla benim ikinci sırada şans verdiğim isim. 11 nolu Pamuk Yürekli. Bu Kaya Yürekli temsilcisi Mertcan Çelik'le start alıyor ve Safkan 3 yarış koştu. Önce bir 0 bir dön dolaş ama arkasından bir dördüncülük ve üçüncülük bence çok daha iyi yerlere gelecek görüntüye sahip isim. Orijin olarak da çok iyi. Anne bir Fransız orijinli. Yani bayağı bir şeyler bekliyorum. Çünkü Fransa'da koşan Arap atlarının hepsi Arap değil arkadaşlar. Hepsi de yarım kan yani. O yüzden bugün ben bu safkanı çok çok iyi koşmasını bekliyorum. Tabii bir de 7 nolu Aslan'ın kızı bu Fobi temsilcisi de Doruk Palaor'la start alıyor ve bir grubun tecrübeli isimlerinden birisi ve safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. Bir de ilk kez start alacak olmasına rağmen iyi ellerde, iyi hazırlıklarla gelecek olan 4 nolu Şeker Turbo'ya da Alaaddin Gürüntük'te bence bir dikkat etmekte fayda var. Ama 2 önce 1, 11, 7, 4 de daha sonra şansı gördüğüm isimler olacak. Günün 6. koşusuna geldik. Kısa vade 7, 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum yarışında 8 safkan arasında koşacak olan bu yarışta artık 4 yarış koşup 3'ünü kazanıp bir ikincilik elde eden, kum çim ayırt etmeden koşan ve güzel hazırlıklarla koşacak olan 3 nolu Keep Your Distance bu liner temsilcisi Mustafa Çiçek de benim bugünkü banko limanım olacak arkadaşlar. Artık bu safkana sığınacağız, liman yapacağız. Çünkü en azından kazanmayı seven isim. Ben her zaman severim. Herkes sever. <laughs> Yani kazanan ismi. Ama biraz kazanma özürleri de maalesef geri planda. Safkan'ın zaten genel görüntüsü iyi. Grubun da en iyi derecesine sahip isim. Bence kazanmaması için bir neden yok. Mustafa Çiçek'le banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Bu 3 nolu Keep Your Distance'ı.
Günün 7. koşusu şartlı 4. 4 yaşlı Arapların 2000 metrelik çim koşusunda yine 12 safkan arasında koşacak olan bu güzel ve zevkli yarışta ben önceliği Ahmet Ali'ye vereceğim. Bu Berksoy temsilcisine Görkem Özçelik'le safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. Yani formunu diyecek bir şey yok. Birincilikten sonra bir kum dördüncülüğü de var. Güzel de hazırlıkları var. Ki bence kuponlarda ilk şanslı ismi hak ediyor. Daha sonra 11 nolu Barutan, bu Özgür Han temsilcisi Nevzat Avcı ile start alıyor ve son yarışını kazanan bu isim de yine bu yarışa fit durumda giriyor. 12 nolu Mecit Özü, bu Kurtel temsilcisi Mahmut Turan'la start alıyor. Ve Safkan yine son yarışını kazanan bir isim. Formda bir giriş yapıyor bu Safkan da buraya. 6 nolu Kızım Aysima, bu turbo temsilcisi Mustafa Çiçek'le iki tane son iki yarışı da ikinciliklerle kapatan bu isim burada da ihmale gelmez. Ve tabii ki unuttum sanmayın, 5 nolu kazandı. Bu da Safkan'ın takibe devam. Yani getireseye kadar yazacağız bu Safkan'ı. İyi bir Safkan ama bu Safkan bu aralar bir arayış içerisinde. Safkan değil de sahipleri biraz arayış içerisinde. Ama kötü bir Safkan değil. Sinan Özen'le start alacak olan bu Safkan artık bugün yazacağız. Ama çok sık koşmaya başlaması bence biraz kötü mü iyi mi artık ileride göreceğiz. 5 nolu kazandığı yazacağız yine. 1, 11, 12, 6, 5'i yazalım arkadaşlar. Ama dediğim gibi zor bir koşu. 3 nolu Usulca'yı Mertcan Akın'la ve 2 nolu Oğuz Şah'ı da Mertcan Çelik'le geniş at yazmak isteyenler için önereceğim son isimler olur arkadaşlar. Günün 8. koşusuna geldiğimizde Handikap 14 dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1700 metrelik çim koşusunda. Evet, 12 safkan arasında koşacak olan bu yarışta da ben önceliği 11 nolu Daphne the Girl, bu Torok temsilcisine Mürsel Kayış'la ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Bu safkanın bu aralar tam fit durumda, tırnağın ucunda. Yani yarış kazandıktan sonra iki tane üçüncülükle ve güzel hazırlıklarla ve güzel orijiniyle bana göre ilk şansı hak ediyor. 12 nolu Maya'nın bu Toket temsilcisi de Görkem Özçelik'le start alıyor. Kum çim ayırt etmeden istikrarlı bir formda bir durumu var ve güzel hazırlıklarla bu yarışa katılıyor. Bir nolu Red Apple, bir Smart Robin'in güzel temsilcisi, biraz ağır kilosuna rağmen de olsa Gökhan Gökçe'yle bu iyi durumuyla son güzel ikinciliğiyle yazılması gereken isimler arasında bir de 3 nolu Kupaş. Bir Weiner Vaza temsilcisi Halil Gün'le start alan safkanda son yarışını kazanan ve kum çim ayırt etmeyen bu safkanda kuponlara yazacağımız isim olur. 11, 12, 1, 3. Bu 4 safkan biraz daha ön planda ama bir safkan daha yeriniz varsa bu 2 nolu Badenur'a, bu hakim temsilcisi Kaancan Gökçe'de de bir çarpı atabiliriz arkadaşlar. Evet, bir son koşuya geldik. 9. koşu Altılı Ganyan'ın son ayağı. Maiden 3 yaşta Arapların 1200 metrelik çim koşusunda yine 12 safkan arasında koşacak bu yarışta. Ben önceliği 7 nolu Lollipop'a vereceğim. Bu Tamerino temsilcisi Görkem Özçelik'le son 3 yarışı 3'ünü de ikinciliklerle kapatan bir isim. Bana göre favori de hak ediyor. Ama bu safkanın en ciddi rakip olarak da Saltabaş ekürüsüne ait 2 nolu Ed Bloss, bu Uçanol temsilcisi de Kadir Tokaçoğlu'la bu aralar formunu iyice yükseltmeye başlayan bu ismi de bence rakip olarak kuponlara dahil edebiliriz. 7-2 biraz daha ön planda ama bir safkanda yeriniz varsa ilk kez start alacak olmasına rağmen adından çok sıkça söz ettirecek bir isme sahip olan 3 nolu Kahraman Kanı da bu Özgünan temsilcisi Mustafa Çiçek'le bir çarpı atabiliriz arkadaşlar. Bu safkan da bayağı iyi hazırlıklarla bu yarışa katılıyor. İlk yarışı olmasına rağmen. Şablona gelince birinci koşu 4, 3, 2, daha sonra 5. İkinci koşu 3, 9, 8. Üçüncü koşu önce 2, daha sonra 3, 1. Dördüncü koşu önce 2, daha sonra 3, 1, 11. Beşinci koşu 2, daha sonra 1, 11, 7, 4. Altıncı koşu 3 tek. Yedinci koşu 1, 11, 12, 6, 5, daha sonra 3, 2. Sekizinci koşu 11, 12, 1, 3, daha sonra 2. Son koşu 7, 2, daha sonra 3. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.